Evet arkadaşlarım. Tamam. Şimdi size bizim 3 oda bir salon evimizi tanıtacağız. Tamam. Tamam. Önceden söylesenize kardeşim. Allah Allah. Şimdi bizim evi tanıtıyoruz. Burası şahsen dur. Ondan sonra girelim. Burası şahsen bizim yatak odası. Oturma çocuk odası. Şimdi şu şekilde görünen benim yatağım. Şöyle uzaktan da alalım. Benim yatağım. Şurada görünen de şöyle belki yanına laf olsun diye koymuşlar. Abim yatağı. Tabureler. Kardeşimin yatağı. Kütüphane. Burada bizim, yani ben bunu şu ansiklopedileri 3 günde bitirdim. İşte dini kitaplar var. Elektrik konuları var. Benim para cezesi. Bir adet dünya. Bir adet Kur'an-ı Kerim. Gözü kutusu. A4 kağıt topları. İşte burası benim okulun şeyleri. Okul kitapları. Şu şekilde görünen de işte ses kitapları, OKS kitapları, dergiler, mergiler, fasa fasa. Şimdi şu gardırobu gösterelim. Şu gardırop yani güzel bir gardırop, kaç yıllık. Şimdi gösterelim. Şurada kendimi çekeyim. Şu şekilde görünen kişilik benim. Çok yani acıların çocuğu gibi duruyor. Ders programım işte kardeşim yapıştırmış. Halil Bayram yazısı bizim hocamız. Şimdi bilgisayara göz atalım. Bilgisayara bakmadık. Evet. Şimdi görünen şekildeki gibi 17 inç tüplü, arkası biraz kıçı büyük bir ekranımız var. Light On. Gayet güzel yani. 160 voltluk bir hoparlör. Markası ne? 3D Sound. Kim malı? Bir adet teyip. Bir adet pervane. Önceki videomuzda gösterdiğimiz gibi. Evet, bir adet de klavye. Klavyeyi kasayı aldıktan sonra kasayı Kasayı aldıktan sonra bunu da yanında aldık. İşte her bilgisayarda bulunmaz. Numlock ışığı var. Caps lock ışığı var. Scroll lock yok am. Scroll lock ışığı. Aa. Açılı. Scroll lock ışığı da var. Ekranımızın düğmesi var. İki tane, dört tane ayar yeri var. Bir adet kasa. Şöyle gösterelim. CD-ROM'u, DVD-ROM'u. Kapatma düğmesi. Reset düğmesi, disket yeri, yani artık kalktı buralar. Bir adet printer. Taş gibi maşallah. Reklamı şimdi kartuşlar gelecek. Hop, aslanım benim. İşte bunlar bu renkli, bu siyah. Çekiyoruz. Burada bir direksiyon var. Kasa işte. Yüksel Topçu, TGRT Haber, pardon, Yüksel Topçu Samanyolu Haber, İstanbul.